Sinan abi bak reklama bununla gidelim. Çok güzel gecenin kaseti.
Kim bu? Dinçer Azapan mı oradaki bizim?
Mehmet Batuhan Ağar yok, Dinçer'le ilgisi yok.
He. Dinçer yok mu orada?
Mehmet Batuhan Ağar ve Ömer Kılıç Çetin. Arkadaşlarımız oradaydı. Osimhen. İnanılmaz güzel görüntüler. Eminim ki bütün Galatasaray sayfalarına düşecek. Bir ekrana getirelim, sonra reklama geçeceğiz. Reklamdan sonra bir daha ekrana getireceğim. Bir gelsin.
Bak bundan bahset. Bak bundan bahset.
Abi.
Erto.
Çok bak şimdi.
Ali gel oraya Ali. Sorry. Sorry. Olsun, olsun, olsun. Ali, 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 Ali. Ali, Ali. Thanks.
Osimhen, congrats. Will you play this week?
I think I feel good. I don't know, but
Do you have <laughs> a message? Do you have a message for the fans?
<laughs> they should keep supporting us. We appreciate their support so far. So we are ready to give our all to achieve our dream this season.
This week Trabzonspor. What do you think about game?
It's gonna be a tough game, but I think we are ready. <laughs> We are going the car. <laughs> We are ready. <laughs> We are going the car.
Oh, last question, Trabzonspor.
It's gonna be a tough game, you know, but I think we are ready to give our all to get the win.
Thank you.
Batuhan Ağar ve Ömer'i kutluyorum.
Aferin.
Osimhen'e sonsuz teşekkürler.
Tebrik ediyorum ama acayip çok mütevazi bir çocukmuş.
Nasıl bir mütevazılık.
Yani içeriden aldığım duyum. Yani inanılmaz biliyor, şaşırıyorlar.
İnanılmaz değil mi?
Yani şeyliğine, mütevaziliğine, yani çok böyle sakin. Yani diyorum ya, bu çocuk yani küçükken mahallesinde bunun Ultraslan mahallesi falan mı vardı yani falan.
Oradan büyümüş diye.
Yani hakikaten müthiş bir çocuk. Allah şansı bol olsun. İnşallah vurduğu gol olsun. Ne diyeyim ben yani.
Sinan abi bir reklama pas atar mısınız? Sinan abi <laughs> reklama pas atar mısınız?
Mesaj geldi ya. Celal Kolot'tan mesaj geldi.
Reklama pas atar. Celal abiye saygılar. Ankara beni şu anda var ya, üstüme uçacak Yeliz şu anda. Sinan abi, Celal abiyle beraber bir reklama pas atar mısınız? Celal Kolot'la beraber. Celal abimle.
Celal Kolot'un ne zaman? Celal doğum günü ne zaman? Pazartesi Celal'in galiba. Celal'in doğum günü. Celal bir şey attı da. Evet evet Celal doğru. Fırçaladım onları. Celal bir şey atmıştı evet. Vallahi fırçaladım.
<laughs> Sinan abi.
Hadi reklamlar, görüşeceğiz. Reklamdan sonra Beşiktaş var, Fener var. Beşiktaş'la ilgili enteresan şeyler de söyleyeceğim bak. Bekleyin.
Tekrar birlikteyiz sevgili seyirciler. Beşiktaşlılardan mesaj yağıyor. Birazdan
Immobile'nin maaşı 6 milyon euroymuş.
6 milyon euro.
Herhalde imza parası yok. Menajerlik ücreti bilmiyorum var mı yok mu? Ama maaşı 6 milyon euroymuş. 6 milyon.
Bayağı azmış yani.
İyi azmış, bayağı iyiymiş.
<laughs> Bayağı azmış yani.
Sevgili Metin Sürer'e çok selamlar. Metin Sürür. Evet. Ünlü sanat galerisi sahibi Metin Sürür'e çok selamlar.
Çok selamlar.
Bizi seyrediyor.
Çok sevgiler. Çok çok selamlar.
Bir de Tufan kardeşim saçlarını yaptırdı.
Çok selamlar.
Saç ektirdi.
Çok sevgiler.
İstinye Park Vale Tufan, öpüyorum yavrum seni.
Çok sevgiler.
Bizi seyredenlere. Evet.
Sinan abicim, şimdi tek tek gideceğim.
Bir de Metin Sürür'ün kızı Elif'e biz seyrediyormuş. Küçük. Hadi Elif uyu kızım. Küçük Elif. Biz seyrediyormuş.
Güzel kızımıza çok selamlar.
Hadi Elif'ciğim öpüyorum seni.
Allah rahatlık versin. Sinan abi, Osimhen'i bir daha verelim mi?
Verelim.
Osimhen, sonra Kaan Ayhan ve Jelert de var kısa kısa, onları da vereceğiz. Bir önce Osimhen röportajını bir daha verelim, ekrana getirelim.
Serdar Adalı konuşması var mı bizde?
Var, var.
Bak bundan bahset. Bak bundan bahset. Gördün mü? Ali gel oraya Ali.
Sorry, okay? Sorry, okay?
Olsun, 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 Ali, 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 Ali. Ali, Ali.
Osimhen, congrats. Will you play this week?
I think I feel good. I don't know, but
Do you have a message? Do you have a message for the fans?
<laughs> They should keep supporting us. We appreciate their support so far. So we are ready to give our all to achieve our dream this season.
This week Trabzonspor. What do you think about game?
It's going to be a tough game, but I think we are ready. <laughs> We are going the car. <laughs> We are ready. <laughs> We are going the car.
Oh, last question, Trabzonspor.
It's going to be a tough game, you know, but I think we are ready to give our all to get the win.
Thank you.
Bizim beyaz futbol ekibi kapıdan bacadan her yerden giriyor.
Harika ya ama Osimhen'in bu mütevaziliğinden dolayı Osimhen'e teşekkür ediyorum.
Batu bravo.
Sağ olsun, var olsun.
Aynen, aynen. Çok çok teşekkürler.
İnşallah vurduğun gol olsun koçum her zaman.
Osimhen'e çok çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsun. Sinan abicim, şimdi bir de Kaan Ayhan'la oynayacak mı oynamayacak mı? Bu arada Osimhen'in oynama ihtimali çok yüksek. Trabzonspor maçında oynayacak.
Muhtemelen oynayacak o. Adresinden bir şey vardır. Muhtemelen oynayacak.
Barış oynayacak mı?
Barış baştan da oynayabilir ama mutlaka oynayacak, kadroda olacak.
Kadroda. Şimdi bir Kaan Ayhan'la Jelert'i getirelim. Kaan Ayhan.
Kısa sakatlığın hakkında derbi var hafta sonu.
İnşallah bakalım bugün bir şeyler belli olur inşallah.
İnşallah.
Gelen bilgi şu, Kaan Ayhan'ın da kadroda olacağı ama ilk 11 olup oynamayacağı belli değil. İlk 11'de olup olmayacağı belli değil. Jelert gelsin ekrana hemen hızlı hızlı. Kaan
Congrats, this week Trabzonspor game. What do you think about game?
What?
What do you think about Trabzonspor game?
I think it's gonna be a good game and we're gonna win.
Do you think about? Okay.
That's all.
Do you have a message for the fans?
Yes. What?
Do you have a message for the fans?
No, they're very good fans. I like them.
Thank you.
Bu arada Kaan Ayhan bu akşam antrenmanda yer almış.
Almış mı?
Sevgili Mehmet Batuhan Ağar, Galatasaray muhabirim şu anda seslendi. Akşam antrenmanında yer almış, muhtemelen oynayacak.
Bir şey söyleyeyim. Bu da yani şey gibi ha. Küçük Sezgin, küçük Devrim.
Batu, Devrim.
Evet Batu, küçük Sezgin, küçük Devrim.
Devrim zenginin peşinde gidiyor. Evet.
Devrim Zengin'in izinden gidiyor Devrim Zengin. Maşallah, hadi bakalım.
Tebrik ediyorum kardeşimi.
Immobile'nin maaşı 6 milyon euroymuş. İyi, sevindim.
Vay vay vay.
Bu azmış.
Vay.
Baba 6 milyon da az mı ya? Menajerlik ücreti falan ayağımız alışsın. 8-10 falan. Yani inşallah neyse. Memnunsanız sorun yok. Memnunsanız sorun yok. Ama